Bugün seni yazdım, seni anlattım. Çünkü her şeyim sensin, her şeyim sen oldun. Her şeyde kalacaksın, ebediyen benim olacaksın. Ben yine aşkı tutuştururum hayalime, yaşarım en güzelini. Kimin umrunda hayallerim, neyin uğruna? Bu muhteşem aşk görseli ikimizin bebeğim. Her şey senin uğruna, her şey senin için. Çok iyi gelir hayalim. Aklımdan alamazlar seni, unutturamazlar hayalimi. Sen en gerçeğisin aşklarımın, sen en muhteşemisin umutlarımın. Ben yine aşkı tutuştururum hayalime, yaşarım en güzelini. Kimin umrunda hayallerim, neyin uğruna? Bu muhteşem aşk görseli ikimizin bebeğim. Her şey senin uğruna, her şey senin için. Çok iyi gelir hayalim. Aklımdan alamazlar seni, unutturamazlar hayalimi. Sen en gerçeğisin aşklarımın, sen en muhteşemisin umutlarımın. Ben yine aşkı tutuştururum hayalime, yaşarım en güzelini. Kimin umrunda hayallerim, neyin uğruna? Bu muhteşem aşk görseli ikimizin bebeğim. Her şey senin uğruna, her şey senin için. Çok iyi gelir hayalim. Aklımdan alamazlar seni, unutturamazlar hayalimi. Sen en gerçeğisin aşklarımın, sen en muhteşemisin umutlarımın. Merhaba sevgilim, her zamanki gibi sana yazıyorum. Aşkımıza. Sevgilim, seninle olmak bana cesaret veriyor. Sensizlik anlamsız. Seni en anlamlısısın aşklarımızın. Sen en harika olanısın. Seni ne kadar övsem azdır bir tanem. Sen muhteşem aşkımızı süsleyen sevgi tanemsin. Meleğim benim. Sen sevmelerin en iyisini hak ediyorsun. En güzeli yakışır aşkımıza bir tanem. En iyisi olur. Seninle güleceğim ben, seninle tadacağım aşkı. Hep senin olacağım. Her zaman senin kalacağım. Sen aşkımızı neşelendiren bir çiçeksin. Merhaba sevgilim, her zamanki gibi sana yazıyorum. Aşkımıza. Sevgilim, seninle olmak bana cesaret veriyor. Sensizlik anlamsız. Sen en anlamlısısın aşklarımızın. Sen en harika olanısın. Seni ne kadar övsem azdır bir tanem. Sen muhteşem aşkımızı süsleyen sevgi tanemsin. Meleğim benim. Sen sevmelerin en iyisini hak ediyorsun. En güzeli yakışır aşkımıza bir tanem. En iyisi olur. Seninle güleceğim, hep seninle tadacağım aşkı. Hep senin olacağım. Her zaman senin kalacağım. Sen aşkımızı neşelendiren bir çiçeksin. Her şey seninle güzel olsun.
Ben yine aşkı tutuştururum hayalime, yaşarım en güzelini. Kimin umrunda hayallerim, neyin uğruna? Bu muhteşem aşk görseli ikimizin bebeğim. Her şey senin uğruna, her şey senin için. Çok iyi gelir hayalin. Aklımdan alamazlar seni, unutturamazlar hayalini. Sen en gerçeğisin aşklarımın, sen en muhteşemisin umutlarımın.